Sevgilime Advent Calendar hazırlıyorum. Serinin ikinci günü. Evet. Bir tane takipçimiz, adını bilmiyorum. Herhalde fake hesap. 24. kutuyu hazırlar mısın demiş. Ama o yorum gerçekten ben yapmadım. Siz onu değil beni takip edin. İnandınız. Öyle varsayıyorum. 24. Ya bu gavur icadını kim çıkardı bilmiyorum ama ben 24 tane hediyeyi nereden nasıl bulayım? O yüzden hediye arıyoruz. Ah, elime ilk gelen çakmak. Bu da biraz çalışıyor ama olsun, sıkıntı yok. Sevgilime Advent Calendar'da hangi ürünleri koyayım koymayayım siz bana yazın. Ona göre ben bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. IQOS da var. Son sürüm, yeni, satılık. Kaça bırakırız bunu? Almanya'dan geldi. 500 liraya bırakıyorum, kargo size ait. Advent Calendar. 24 parça yüksek kalite sadece Trendyol'da.